Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Berk. Bugün sizlerle birlikte yeni bir League of Legends gameplay videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Vayne AD Carry gameplay yapacağım. Umarım güzel bir oyun olur. Tamam. Şimdi gene işte AD Carry'lere yaptığımız klasik başlangıçla başlıyoruz. Şöyle. Tamam. Şimdi arkadaşlar takımlardan bahsedelim. Bizim takımda ben AD Carry'im, Jarvan Jungle, Zed Mid, Akali solo top, Sona support. Karşı takımı söylemek zor. Zed, LeBlanc, Jarvan, Blitzcrank ve Gangplank almışlar. Acaba hani böyle troll mü yapacaklar? Yoksa başka bir şey mi yapacaklar? Şu an hiçbir fikrim yok. Ve o LeBlanc falan orada. Orada kaleyi dürttüler. Gene tabii ki de Blitzcrank botta herhalde. Şu Blitzcrank alanlar artık gıcık oluyorum. Kaç el oldu? Kaç el oldu? Hala Blitzcrank geliyor karşıma botta. Hala Blitzcrank. 3 el falan oldu sanırım. Oh. Oha. Ne oluyor oğlum bu ya? Blitzcrank flash Q falan yapıyor. Ne oluyor oğlum ya? Hiçbir şey anlamadım arkadaşlar şu an gerçekten. Evet, Gangplank var. Zaten aslında Gangplank'in de geleceğini tahmin etmiştim. Blitzcrank AP falan başlamış. Oradaki amaçları Blue Buff'ı çalmak sanırım ve bakıyorum. Yok, başarılı olamamışlar. Bizim Jarvan Blue'yu almış zaten, büyük ihtimalle çarp atıp almıştır çünkü karşıda jungle yok. Şimdi hop şöyle dürtelim biraz. Bu arkadaşın <clears throat> skill'lerinden bahsedelim. Hemen böyle kısa kısa ne işe yaradıklarını söyleyeceğim arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar biraz hani Vayne'den bahsedeyim. Kendi görüşlerimi falan söyleyeyim. Çünkü yoksa hani tek başımayım, öyle konuşacağım fazla bir şey yok ve aynen. Of of, evet. Orada çekildi arkadaş. Çekilmese.
Şöyle şu an farm odaklı oynamak istiyorum. Bir dakika, Vayne'den bahsedeyim öncelikle, hani düşüncelerimden. Bence arkadaşlar Vayne early game'de, yani oyunun başlarında çok güçlü değil. Yani nasıl böyle level 6'ya kadar Vayne lane'de eğer hani böyle karşınızda mesela hani oha çekildim. İyi bari abi. Öf, gittim basic hatamı, Q'lu basic hatamı yana atmışım. Yani çünkü hani Vayne'in menzili düşük olduğu için hani çok damage yiyebiliyor. Bu yüzden mesela özellikle karşısında Caitlyn falan varsa, hani en uzun menzilli bir AD carry varsa gerçekten işi zor olabiliyor. Ama eğer Vayne'i feedlerseniz bu late game'de arkadaş kasarsa, yalnız Sona'nın bu kadar Q yemekten vazgeçmesi lazım. Aldım. İlk kan döküldü. Hop şöyle. Şuraya bir totem. Tamam. Aslında orada duvara doğru E atacaktım da hani pozisyonum uygun değildi ve o Jarvan'ın yaptığı çok saçma bir şeydi. Zed'de Zed'imiz karşı bizim Zed'de karşıdaki Zed'e öldü. Sorun yok. Neyse. Dediğim gibi eğer Vayne'i feedlerseniz Vayne inanılmaz derecede bir damage'e sahip olur. Ve arkadaşlar şunu unutmayın. Vayne'de atak damage'den çok en önemli şey saldırı hızıdır. Çünkü şu W'nuzu olabildiğince hızlı patlatmalısınız. Zaten Q'nuz fullendiği zaman 2 saniyeye düşüyor. Budur ve şu Vayne'in E'sini özellikle de çok iyi kullanmalısınız. Yani benim yaptığım kadar malca kullanmayın siz. Ve özellikle de eğer Ranked oynamak istiyorsanız Vayne'in mekaniklerini anlamadan asla Ranked girmeyin. Ben yani şu an tabii Vayne'de hani Vayne'in mekanik olarak Vayne'de hani çok iyiyim demiyorum. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Şu an size ses nasıl geliyor bilmiyorum ama bana çok az geliyor. Çünkü çektiğim programda orada şimdi olduğunu biliyorum dostum. Çektiğim programda oyun sesleri aşırı fazla geliyor ve bu yüzden benim de böyle kısıyorum ben de.
%1'e düşürdüm hatta oyun başı, gördünüz. Tabii ben şu an duymuyorum ama olsun. Belki hani çektiğim video programlarını da gösteririm arkadaşlar size. Ama arkadaşın yanıma Sona alması iyi oldu. Çünkü bana göre arkadaşlar Vayne hani dediğim gibi eğer özellikle karşısında uzun menzilli bir AD carry varsa buna örnek olan Caitlyn'i verebiliriz. Vayne çok damage yer ve bu yüzden de bir healer, yani heal basabilen bir hero support'a ihtiyacı vardır bence. Yani mesela bu yüzden de Sona gayet iyi olabilir. Ondan sonra yakalandığı durumlarda hız verebilir. Yani Nami'nin de hem hız verme hem de böyle dediğim gibi şey özellikleri var. Bana göre Vayne'in yanında en iyi giden supportlardan biri Nami. Niye? Çünkü dediğim gibi heal basabiliyor, sizi hızlandırabiliyor ve bir skill'i bildiğiniz gibi 3 vuruşunuzun daha fazla vurmasını sağlıyor. Galiba şeydi bu. Vuruşlarının yanında şey fazladan büyü hasarı vuruyordu galiba. Yani böyle. Şimdi skill'lerine geçelim. Öncelikle arkadaşlar Vayne'in pasifinin şöyle bir menzili var ve eğer bu menzil içinde sanırım hani böyle, bir dakika şu an test edeyim. Ha, şöyle hani yüzünüzün o rakip şampiyon eğer bu ön tarafında, yani yüzünüzün olduğu yer rakip şampiyona bakarsa 30 hareket hızı kazanıyorsunuz. Mesela bak şu an Gangplank'la Blitzcrank'e doğru baktığımda hareket hızım 360 ama arkamı döndüğümde 330. 30 hareket hızı veriyor. Q'nuz ise sonraki 6 saniye içindeki basic atağınız daha fazla vuruyor. Bu hasar da %40'ı şu an güçlendirdiğim için. İlk başta %30'u diye hatırlıyorum. Evet, güzel oldu. Tamam, bayağı dürttük. Ondan sonra W skill'iniz pasif bir skill. Şu gördüğünüz gibi zaten herkese vurduğumda altında bir şey birikiyor. Bu şey ise arkadaşlar her 3 vuruşunuz daha fazla vuruyor. Yani 3. vuruşunuz daha fazla vuruyor. E skill'iniz ise adamı şöyle şurada gördüğünüz ok kadar geri itiyor. Ve eğer duvara falan çarparsa ya da şöyle kuleye falan fazladan, pardon, hem vuracağınız hasarın iki katı kadar vuruyorsunuz hem de arkadaşlar o adamı stunlıyorsunuz. Yani bu da gerçekten kaçarken falan işinize yarayabiliyor.
Ultiniz ise her Q attığınızda, yani taklanızı attığınızda bir saniyeliğine görünmez oluyorsunuz ve bu bir saniye küçümsemeyin. O bir saniye gerçekten çok işinize yarayabiliyor. Çünkü LoL'de saniyeler de çok önemlidir arkadaşlar. Bunu asla unutmayacaksınız. Ondan sonracığıma hop ulti yedim. Oh, wow, wow, wow. Şöyle hop. Şöyle hop. Ah, öldüm. Öldüm. Orada o da flash attı sanırım. Neyse. Dediğim gibi 8 saniyeliğine ultisi 30 fazladan hasar veriyor. Ve takla attığınızda, yani Q'nuzu attığınızda bir saniyeliğine görünmez oluyorsunuz. Bu bir saniye asla küçümsemeyin arkadaşlar. Ve bu pasifinizin, yani gece avcısının fazladan verdiği hareket hızı 90'a çıkıyor. Yani 3 katı kadar artıyor. Ve bu da bence gerçekten muazzam bir artış. Şu an gerçekten iyi itemler aldım. Bir tane de mana potu almak istiyorum. Şu an lane'e gittiğimde ağızlarına sıçacağım. <clears throat> Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. <laughs> Tamam. Şöyle arkadaşı uyarmam lazım çünkü karşıdaki Z gördüğünüz gibi 3'e 2 olmuş. Bir dakika şimdi. Şu arkadaş adı neydi bunun? Warrior 5. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle 200 kimi fullledikten sonra W'yu fullüyorum arkadaşlar. Siz Q'nuzu dörtledikten sonra da W'nuzu fullleyebilirsiniz. Bir dakika. Of, hep yanlış yapıyorum. Şöyle hemen yazayım. Arkadaş bunlardan alayım. Bence arkadaşların J4 alması daha mantıklı arkadaşın. Canon falan demişti.
Almış bile. Şimdi ne oldu? Hop hop. Bu maçı alacağız galiba arkadaşlar. Ve şu an çok suskun kaldığım için özür dilerim. Çünkü tek olduğum için konuşacak bir şey bulmuyorum. Bulamıyorum daha doğrusu, bulmuyorum diyeyim. Ben de şey düşündüm arkadaşlar, artık ileriki videolarımda şöyle hop standan dostum. Ya hayır ya. Of. Hiç görmedim şey C4'e odaklanınca. GP'den asist gelmeyecek, tamam. Tek olduğum işte dediğim için konuşacak bir konu bulamıyorum. Ve bunun için de artık ileriki şeylerde mesela bir hero hakkından bahsedebilirim ya da herhangi başka bir konu hakkından bahsedebilirim. Bilemiyorum. Yani siz de farkındasınızdır, çok konuşamıyorum. Konuşacak bir şey bulamıyorum. Konuşacak bir şey bulamayınca da böyle bir de gereksiz gereksiz konuşuyorum. Dilim damağım kuruyor. Sonra dilim dolanıyor falan. Zaten ben oldum olası bu konuşma konularında berbatımdır. İşte gerek böyle konuşmak olsun, gerek başka şey yapmak olsun. Yani konuşma konusunda berbatımdır ben. Zaten böyle çok bir insanın içine çıkıp da konuşma yapmam. Bilmiyorum niye. Hop, şöyle. Heh. Bir de arkadaşlar şunu da söyleyeyim size. Yani Vayne'de mesela bir adam vururken şu W'nuz 2 olduğunda Q atıp vurmanız daha iyi olacaktır. Çünkü hem o W'nuzu fazladan verdiği hasar hem de Q'nuzu attıktan sonra size verdiği fazladan hasar, yani rakibinize verdiği fazladan hasar gerçekten çok işinize yarayacaktır. Of. Z yalnız. Of. Z niye ilk son fırsatı çıkmış ki, neyse. Yok. Gank'ten keseriz galiba. Neyse. Bizim Zed'i gerçekten kamplıyorlar falan.
<clears throat> Evet, şu Zed'in hemen banlayalım çünkü küfür ediyorlar yani. Ben de arada küfür ederim ama yani bu oyunlarda falan çok sinirlendiğim zaman bazen önceki oyunu sinirlenmiş oluyorum gibi. Bu yüzden de özür dilerim arkadaşlar. Olabildiğince az küfür etmeye çalışıyorum. Ve direkt böyle anasına sövenleri de hiç takdir etmiyorum. Yani çünkü oyun arkasındayım sandım. Of of. Çok pis damage yedim. Of. Güzel. Ha, o J biz C4 bizden. Tamam orada aldık. Yani aldık dediğim sona aldım. Olsun, iyidir. Son da bir kill alsın. Bir tane daha potumu basayım. Şöyle direkt kuleyi pushlamak istiyorum. Hızlıca oyunu bitirmek istiyorum ben arkadaşlar şu an. Ve gel dostum buraya. Ama o adam kaçmış bile. Hemen şöyle hop. Geldim. Geldim koç. At ultini. At ultini. Ultin var ama. Oha. Bak. Hop. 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 Tek. Tamam. Drake'e 2 dakika var. Şunu da alayım. Hop. Hayır. Kaç. Şurada Gangplank var. Önce ona dalmamız bence daha mantıklı. Arkadan Blitzcrank geliyor. Of, duvara stunlayamadım. Zaten çok kötü aslında amacım şuradaki duvara stunlamaktı. Öf, bok oldu. Q. Blitzcrank'in E'si E attığı için abi ağzıma sıçayım ya. Konuşamıyorum. Konuşacak konu da yok zaten, öyle takılın siz. Ve arkadaşlar sizin sıkılmamanız için videolara mesela ben de şu an yok. Yani ben şu an dinlemiyorum ama telif haksız müzikler koymayı planlıyorum. Yoksa siz eminim ki çok sıkılırsınız. Hayır. Zed git buradan. Aslan yine. O kadar ay, of of. Niye böyle bir şey yaptın diye soracak olursanız arkadaşlar açıkçası arkadaşın bu ulti atabileceğinden korktum. Ve bu Zed nereye gitmiş ki? Ama şimdi hani ultiyle daha çok katılabilecekken potumda olmadığı için hani orada ultisi var mıydı bilmiyorum. O yüzden attım. Oh. Wow, wow, wow.
Z. Z ayıp değil mi bu? Olmaz öyle. <clears throat> Orada da mahvolmuş zaten, yavaşlaması için attım. Hem belki W atarsa o bir basic atam havada gidecekti. Bu arada arkadaşlar lütfen yorum kısmına istediğinizi, şikayetlerinizi falan yazın. Ama lütfen küfretmeden, aa sen bok gibi çekiyorsun falan demeyin lütfen. Yani biliyorum çok kaliteli değil, hani böyle sürekli konuşamıyorum. Bunu hani görmemeye çalışın, görmezden gelmeye çalışın lütfen. Zaten Kıvanç da bilir. Ben böyle konuşamam yani. Böyle bir şey yaptığımda falan mesela ne bileyim işte video çektiğimde falan konuşamam. As kaçtım. Orada bir an mouse yukarı kaydı, o yüzden öldüm. Ya öldüm sandım daha doğrusu. Hop. Evet. İşte bu. Benim gibi asla siz fazla zorlamayın arkadaşlar. Ve direkt hayalet dansçı bitirdim. Bu çok iyi. Arkadaşlar ben ilk zaten mahvolmuş klasiktir bot. Sonrasında hayalet dansçı kasıyorum. Çünkü ultinizi attığınız zaman falan o pasifi şampiyonların içinden, şampiyon ve birimlerin içinden geçebilme gerçekten iyi ve %50 saldırı hızı veriyor. Ve %5 hareket hızı gerçekten benim istediğim şeylerden ikisi. Kritik de iyi oluyor tabii. Yani bence çok iyi bir item ve ne kasılabilecek. Bundan sonra ebedi gitmeyi düşünüyorum. Acaba son fırsatımı gitsem çünkü az. Kesin bu değil, buymuş. Abi. Keşke ben alsaydım ve GG. Maç bitti arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Lütfen beni takipte kalın. İyi günler. Bay bay.